Açtım. W
Bayağı güçlü ama kanka bayağı.
Oğlum abi base'te niye skill açıyorsun?
W açtım.
Kanka
Oyun başlamamış adam skill açıyor
W.
çok güçlü.
ya.
Hem, hadi kardeşim Thresh senin bekleyeceğiz amınam ya.
Böyle bir şey.
Ahiretten geliyor sanki.
W.
Kardeşim çantamda ruhlar var, onda ağır.
W.
Adamlar şuradayım. Adamlar gerçi gelmez herhalde ya. Onlar biz kazanırız bence onu. Çok.
Beyler W açtım.
Gidelim hadi yürü Kerem.
W açtım. W.
Bok var açtın W.
Beyler W.
Onlar da biz.
Nereye lan? Nereye? Sakin lan.
<laughs> Base'e
Oo.
Kanka şurada şurada.
gir.
Şurada şurada.
Lan nereye lan?
Lan önden gitmiyor mu, bekle.
Abi bu gidiyor gidiyor.
Kerem şeye gidiyor. Kerem base'e gidiyor.
Kerem koşup ölecek.
Lan
Nerede lan?
Kimse yok mu?
bari red'i alsaydık lan.
Bizim Blue'ya mı gitti lan Kürtler acaba?
Aa red'i alalım, red'i red'i. Gelin gelin abi, gelin bot lane.
Sen gelin diyor gidiyor.
Ben gidiyorum yukarıya.
<laughs> Ya bu bak.
Ben bilmem abi, ben yardım edemem.
Oğlum bu adamlar nerede lan?
Blue'dan başlıyor.
Ne bileyim niye başlarsın ki Master Yi'de amına koyayım.
Hadi görüşürüz.
Baho istersen şey Mertcan gelecek.
Kayboldu lan kırmızı.
Gerçi sen W açtın değil mi?
W açtım. W. Geldim ona. Ölür o.
Ah siktir. Q'mu attım lan, geleceğini bilmiyorum.
Yok ben de bize geldin sandım ha. Kan kaç kaç kaç
Ben de bize gel. Aa bize gelmiyor mu?
kaç kaç yok.
Oğlum daha neler ya. Abi biraz kontrol edin şu oyunu ya.
Oğlum,
Kanka ben bize geleceksin sandım.
Abi sen geliyorsun diye ben de var ya
ben de bize gel.
Bize gelmen daha şey kolay diye düşündüm yani.
adam bekliyorum.
Adamlar pushluyor çünkü.
Yok Yasuo da pushlamıştı.
Yaşıyor. Amına koro.
Artı Yuumi var. Yani tutarsak
W açtım.
bulamadım.
W.
Ya ne yapıyorsun sen?
Abi anladığıma göre W açtım.
Hayır ya anlamamışsın. Bak biraz daha anlatayım. Tam anlayacaksın.
Orospu çocuğu daha ne vuracaksın acaba?
Biraz da anlat.
Kanka ilk level'larda Yuumi çok şey ya.
Beyler
Güçsüz bence biraz.
Kerem ben ona
W açtım. Ama pushlama da bir adam bir sakin oynasın oyununu.
Ben bir Q atayım.
Abi adamı dövdüm diye kaçtı ya. Gel gel.
Oo en
Aha,
Flash'ı aldık.
sevdiğim.
aha. Yuumi'ye Yuumi'ye Yuumi'ye.
Bayılırım.
Elim var.
Beyler W açtım.
Bende bir şey kalmadı.
Adam gitti Ryzen.
Kaç kaç kaç.
Ya amına koyayım ya.
Oo. Abi Kai'Sa'yla minyonların yanında savaşacaksınız.
Beyler.
Ben Kürt Rice. Kanka orayı pushlayabilirsen pushlarsın iyi olur ama.
Pushlayayım mı?
Pushlayamazsın gerçi. Pushla ya bakalım ama.
Aa, redim yok. Nasıl olur?
Pushlarsın pardon. Çok iyi olur zaten. Al Thresh ya.
Ölsün mü o Yasuo? O Yasuo öldü.
Ya.
Baho Rumble'ın püf noktası
Abi sen ne açmıştın?
İstersen söyleyebilirim sana.
Ne?
Bak bak.
Abi benim hiç manam yok canım.
Rumble'ın püf noktası.
Oo şey Bahattin abi gel gel.
Gelemem. Ne geliyorum ama 200 canım var benim.
Bahattin.
<laughs>
No.
Ya bu top lane'in işi olmaz.
Orospu çocuğu. Ananın amından vur.
Abi gank gitme top lane'e ya.
Orospu.
Top lane'e gank gitme abi.
W.
W gitme abi.
Beyler W açtım.
İki katı vuruyor. Daha fazla vuruyor yani.
Ya,
İki katı mıydı tam hatırlamıyorum da.
ne iki katı var?
W daha fazla vuruyor abi.
W değil gerizekalı. Q Q. Hep tüm skill'ler daha güçleniyor yani. Senin ben kafanı sikeyim.
Sen abinle dalga mı geçiyorsun lan? Pushed.
Bana öyle bir şeylerle itham etmen abi beni kırıyor açıkçası.
Yuumi dışarıdayken Yuumi'ye vuruyor. Bak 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 bak.
Kanka yok artık.
Beyler.
Yapma yapma yapma.
As.
Çok çok farm var. Öyle sakın yapma öyle kardeşim.
Ya yavaş ya, oradan da vurmaz. Oha. Bak bak.
Gir gir gir.
Girdim.
Abi bizim jungle nerede öğrenebilir miyim?
Bize demedim.
Hani jungle
Yukarıda icraat
Jungle
gerçekten var yani.
yapıyor.
oyun aldırıyor şu an sana jungle. Haberin yok galiba.
O zaman tamam, ben onu bilmiyordum abi. Başta söylesene.
Ha iyi iyi aynen haberin olmuş oldu şu an. W açtım ayrıca.
<laughs> W açtı abi bu arada.
Eto bitmiş.
Oha şuna çok vurdum lan.
Kerem Eto bitmiş.
Eto bitmiş mi?
Hı hı. Eto bitmiş.
Aa, ben o videoyu hatırladım.
Eto bitmiş ayrıca
Mert W açtı Mertcan.
evet.
Bu ibne öldü gelmedi ha. Ha geldi orospu çocuğu.
O mal ne yapıyor?
Master Yi şeye gidiyor. Bir yere gidiyor.
Onun ağzına tükürürüm onun.
Oy. Oy.
Hayat işte, herkes bir yere yolculuk eder.
Lan Master Yi geliyor lan. Öldünüz öldünüz. Çıkın geri. Almayın onu almayın onu.
Yok yok, gelmiyor gelmiyor.
Çıkın geri.
<laughs>
Gelmiyor, vatan hainleri.
Kesmeyin kesmeyin adamı, kesmeyin.
Kanka KS atacaksan gel bırakırız yani, sıkıntı yapma. Master Drake girdi galiba Mertcan.
Her türlü. La yok ne direkt. Ben neredeyim abi? Siz niye bu oyunu bakmıyorsunuz ya? Çıldırırım bak.
Kanka sen oradasın da Drake yani Drake'e bak göremiyorsun ki oradan, o yüzden dedim.
Yok be abi.
Abi W açmasaydı gelecekti.
Drake sesi geliyor. Vursun vursun, ben şu plate'i alayım da gideceğim ben.
Orospu çocuğu. Ananı mı sikeceğim?
Aa.
Aa!
Oo, küfür etti.
Hay ananı sikeyim senin ben.
Oğlum adama girdik aldık adamı.
Yuumi kötü.
Adama sonra öldün ya.
Ulti attı kulemin altına kaçamadım ya.
Oy, vatan haini.
Çok vurdu. Acayip
Kanka
Master'ı geliyor. Master'ı geliyor.
can topluyor lan.
gelecek kanka kaç.
Abi insanlar vatan haini olabilir
Beyler.
Abi nerede geliyor amına koyayım ya?
ama.
Ben niye bu üstümüze geldi böyle? Ben de Master geldiğini düşündüm.
Ha, o kadar da aptal olamaz herhalde.
Sen gördün mü?
Yani, bence adam vazgeçmiştir diye umut.
Beyler.
Alayım mı bir daha?
Oy ne koydu bana. Kanka keser miyiz? Ne diyorsun?
Keseriz. Master'ı nerede? Bence buralarda ya.
Gel canımı toplasana benim. Benim canıma hel at bana.
Yuumi'nin manası yok bir dahaki can.
Aha. Kanka o kadar gitmeyelim ya. Ha? Ne diyorsun?
Telim gidelim. Fenayım geçen oyundan. Elim ayağım titriyordur.
Dur dur abi, ben halledeceğim onu.
Siktir.
Vur abi vur.
Bak öldü.
Aa geldi.
Beyler.
Aa Master Yi lan. Amına koyayım öldüm ben.
W açtım. W.
Flash'ın var mı?
Ya oğlum ben sana vuruyorum, sen beni nasıl kesiyorsun o aradan
Kaçtın kaçtın.
Tamam
ya?
O skill'i yesem bile kaçtı.
bırak bırak. Tamam bırak bırak. Öldürür seni. Öldürür seni.
Tek ona.
Bırak. Bırak bırak.
Ananı sikeyim.
Kaç kaç. Geri kaç.
Nasıl öldürecek oğlum beni bu candan?
Gir gir abi, gir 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 gir. Devam et devam et devam et.
Flash attı Mertcan. Mertcan flash attı Mertcan.
Çok vuruyor ya. Oğlum 3 kilo oldu lan bunun.
Nasıl 3 kilo oldu lan?
Bak bak.
Sabah beri dövüyoruz. Oha.
O dedi Mert'in abi niye ölmedi?
Kanka Yuumi helliyor sürekli ipne ya.
Ben Tanrı'nın sevdiği kuluyum. Bir de W açtım.
Aa, W açtığın için. Abi bu
Tanrım beni baştan yarat.
Ryze aynı Ragnar'a benzemiyor mu?
Ragnar kim lan?
Yakışmadı.
Hı hı. Onu ben alacağım.
Bırak bir tane farmı kaçırttın ya.
Evet. Bak.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Şuna vuruyor.
Öleceksin ama ona.
Canı az olan var mı?
Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya.
O nasıl Yasuo lan?
Ben bir base atıp geleyim abi Allah'ın izniyle.
E bana vermedin o şeyi zımbırtıyı.
Oğlum senin ne işin var? Supportsun ya. Git ben tek başıma gitmem ya.
Derim.
Oo, ağzıyla kovdu.
Adamlar 5. Biz 6'yız.
Geldim geldim geldim.
Bu ne demek?
Abi geldim.
Döveriz.
Geldim.
Kanka agresif oyna. Saldır kanki ben saldır.
Ay senin. Aa, ne yaptı lan? Ne yaptı o?
Yapma be. Aga be.
Bu planlarda değildi abi. Bu olmadı.
Sen de ki agresif oyna dedi. Bana de ki bana bir yol ver.
Kanka ben agresif oynamayı seviyorum. Diğer türlü hiç oynamayalım ya lan.
Ben öleceğim ama.
Öyle saçma bir şey var mı abi?
O kadar agresif seviyorum yani.
LCS'de yapamam.
Oo ben hardcore diyorsun.
Manuel mi?
Lambam yok bak, lambam yok. Artık var.
Kardeşim bak ben sana ne diyorum?
<laughs>
Orospu çocuğu. Ananın amından çek beni.
Yuumi çok kötü yalnız ha. İlk defa falan oynuyorum.
<laughs> Gördünüz mü yukarıyı?
Görmedim ama Fatih küfürünü anlayabiliyorum.
Görmeniz lazım daha.
Ha Yuumi gene geldi bak. Kocan olacağım kocan. Buraya gel.
Oh shit.
Tutuşturu var bir daha. Bana bırak ya. Bana kill sal ya.
Ay
Canım yok.
Şansı yok Bahattin.
Canım yok. Canım yok.
Gir gir. Gir gir boş ver.
Biraz Bahattin.
Canım yok. O bana girecek zaten de birazdan ben burada böyle dolaşacağım.
Giremez, kaçtı o, beni gördü. Oo, bak bak tipe bak.
Aha. Bak.
Lan seni aldı götürdü lan.
Mertcan babanı sikeceğim senin de. Baban da iyi bir insan.
Amına koydum bitmesi.
Bak direkt alıyor bak.
Seni de aldı götürdü. Ya Mertcan yolunu sikeyim senin ya.
Top fit.
Adam direkt alıyor direkt. En direkt.
Siktirdin bizi. Ne direkt?
Aa, maviye gidiyor maviye.
Direkt gitti amına.
Kanka maviye geldi, gel gel.
Direkt götümüze girdi.
Gel keseriz.
Geliyorum kanka, geliyorum. Kanka benden geridesin.
Adamın.
Beni çağırıyorsun. Ben de seni anlamıyorum.
Evet ben niye gerideyim? Herhalde tıklamayı unuttum. Ha bak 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 bak.
Aha.
Ölecek, ölecekmiş gibi yap.
Kuleyi açıyor orospu çocuğu ya.
Lan kulemiz var bizim orada.
Aha öldüm amına koyayım. Ben öldüm. Burak alo Burak. Burak öldüm ben. Burak. Burak bana yardım etmen lazım. Öldüm amına koyayım. Burak. Ya böyle bir amına bir şey olamaz ya. Böyle bir support var mı ya? Kill sevda. Bari ADC kas amına koyayım.
<laughs> Ya.
Aa gidiyoruz gidiyoruz.
<laughs>
Ben bot lane'e bir daha gitmem kardeşim.
Abi bas gaza aşkım.
Tut onu.
Amına koyayım Mertcan var ya.
Lan bu araba ne kadar hızlı gidiyor.
Harbi diyorum şeyde nedir onun adı lan?
Ultisi yok yine aynı.
Sağlamsa lassa amına koyayım. Reklamda oyna kanka sen.
Vallahi yapacağım bir şeyler de.
Sen nasıl öldün ki? Benle takılsan. Aha.
Öldü. Ay.
Kanka al artık onu.
Bahattin gir alırsın onu.
Ay
Geldi geldi.
Ha başını alırım aynen alırım.
ananı sikeyim şey öldü. <laughs> Lamba at lamba.
Yok ki 6 saniye var. Kaç. Şuraya kaç şuraya şuraya.
Yalan söylüyor bak beni de öyle öldürtüyor Kerem.
Hadi siktir git.
Hadi görüşürüz.
Nasıl kesemedin onları ya?
Bak direkt etrafında o çok.
Ananı sikeyim öldüm ya. Kuleden çok damage yedik. Bir de her bastı amcık. Kuleden yediğim damage'e bak.
Direkt alacak o ya.
Orospu çocuğu red almıştı.
850.
Red'i Allah şükür bitti en azından. Ya minyonlar az yavaş gelin de bu gavatı yakalanmayın ya.
<laughs> Elinde kocaman mor bir şeyle seni bekliyor bari.
Elinde kocaman mor bir şeyle beni bekliyor. Yakaladım da götüme sokuyor onu.
Çok açık sözlüsün ya.
Mastery ne yapıyor? Direkt bir şeyler yapıyor onlar bak. Neredesin sen? Gelecek misin bugün ya? Lamba atacağım.
Kanka bana şey atsana ya.
TP attı mı? Base mi attı? TP mi attı? Bir bok yedi bu ama.
Varan otobüs firması.
O Yasuo öldü.
Aha bak geldi bak Mastery burada.
Kanka yokum yanında, dikkat et.
Niye yoksun gene amına koyayım ya?
Bir de gidiyorum. Şu ejderi alalım ya, gözünüzü seveyim ya.
Adam dragon gibi kesti be.
Geldim.
Girdim ejdere.
Gir kanka. Tek kesebilir misin? Yok. Gel gitmemiz lazım. Sana ADC getirdim ha.
Burada kanka. Ward var orada galiba.
TP atabilirim. İstediğiniz anda ultim de var.
Her yer totemli.
Yok yok sonra bahanen oluyor.
Siktir lan orası.
Oy çalıyordu ha.
Aa! Çalıyordu az daha kanka. Bak bak.
Ya.
Üf öldü.
Oy.
Öldü öldü. O da
Vurdum amca. El attı mı acaba?
attı.
Ananı sikeceğim senin orospu çocuğu.
Kaç? Master geliyor.
Nereye?
Kesen. Aa tutamadım.
Çok güzel çok güzel.
Heal atamayacak.
Bu ayı yok burada.
Vur ona.
Ay amına koyayım ya.
Bu ayı yok burada. Duyuyorsunuz değil mi? Ha buradaymış orospu çocuğu. Nasıl siktim ne oldu ya?
Mertcan kanka sana gelemiyorum.
Atlamadı oradan oraya atlamadı. Uzunmuş orası ya.
Bu orospu çocuğu birazdan bana şey yapacak. Kule altı da girecek.
Şu kuleyi alalım ya.
Arkadaşlar orospu çocuklarının istilasına uğradık. Master bize geliyor kanka. Şunu alacak herhalde.
Gelsin babasını. Gel onu keselim. O ne lan? TP attı.
Oo! Kaç kaç kaç.
Ah, geliyor. Bilenmiş geliyor.
Flash'ın var mı? Bana ulti atacak bu amcık.
Ben TP atabilirim oraya bak.
Bence TP atsan da. Kanka kaç sen.
Abi sen TP atarsın daha çok olur.
Geliyor gene. <laughs> Ya bir <laughs> bay bay.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Flash attı.
Geldim geldim.
Gel.
Top diff.
Helal.
Kanka bu bana ne yapıyor? Bu bana bir şey.
Bak hala gelebilirim oraya.
Tamam sen savaş onunla.
<laughs>
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Mid lane'e bak. Mid lane ne yapıyor?
Oğlum 5 kişiler lan burada.
Sen savaş onunla diyor adam. <laughs> Çalıya çekti beni orada ya.
Mordi'de flash yok.
Şey ya. Rezalet.
Neyse Bahattin güzel ulti atarsa kazanırız belki.
Bahattin.
Sana hediye aldım gel.
Ben niye bu kadar yavaşım ya?
Ananı sikeyim gelmiş lan bu.
Bahattin onu alacağız.
Ama başını mı?
Sen başını alacaksın. Ben gerisiyle ilgileneceğim. Bak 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 bak. Oğlum dürt lan onu biraz.
Aa, lan Kürtler burada.
Lan dürt lan biraz.
Lan ne dürtmesi?
Lan nereye kaçıyorsun oğlum ya?
E atıyorum adam üstüne. Ulti at dersen atarım ama beni ultiye alacak yine. Ananı sikeyim.
Oo, salaklar niye sana girdiler?
Çok güzel.
Bana girseler kesmişler ha.
Bana girmediler ya.
Aha geldi orası.
Abi mükemmel işte bu
Kaç sen.
Flash'ı var ha herhalde.
kadar ya.
Adam anamızı sikti anamızı.
Döveriz lan.
Tövbe estağfurullah. Şimdi beni konuşturuyorsun ya.
Sen yaklaşma.
Oha oğlum ben ne vuruyorum ha.
Sen iyisin ha.
Oy.
Bir şey değil mi?
Mertcan ikidir geliyorsun hem beni öldürtüyorsun hem kendin ölüyorsun.
Ben taşırım bu oyunu ya.
Senin yüzünden amına.
Abi. Abi mükemmel. Süper değil mi?
Evet amına koyayım.
Kanka şuraya gitsene şuraya şuraya.
Süper mükemmel. Ulti atıyorum işlemiyor adama ya.
Aha burada.
Abi Rumble yine fit diyor beyler ya.
Aynen evet.
<laughs>
Oğlum bu adam kağıttan lan.
Orospu.
Q attım öldü.
Kanka 0-6 oynuyor adam.
Senin jungle'ı darma duman ediyor. Orospu çocuğu burada.
Oğlum ben şimdi gireceğim jungle'ına.
Aa, öldüm galiba amına koyayım.
Geliyor. Sikerim al.
Oha amına koyayım.
Gel. Onunla mı uğraşacağız?
Korktum lan.
Korkma bir şey yapmayacağız. Kanka ben taşırım diye düşünüyorum. Zaten Kerem de 6-0'mış.
Yok burada bu gavat yine. İlla bir yerlerde kesin beni bekliyordur piç kurusu.
Neyse böyle böyle Ranked'da işte nasıl kazanacağımızı görüyoruz bak. Top lane'siz.
Aynen aynen amına soktu.
Oğlum yazık lan adamlara. Zaten sikiyoruz bunları amına koyayım.
Girdim lan.
Bir de arkaya TP atıyor Kerem de.
Lan bir tane vurayım. Şuna vurayım bari. Ama hiç.
Mid kulesini tutayım mı TP atıp?
Oğlum lantern atsana bana ya kardeşim ya.
Bunu aklıma gelemedi ya. Ejder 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 ejder.
Senin gibi bir sportif ya. Adam 2 asist alamadı ya.
Kill çalarız, sıkıntı değil ya.
Utanmadan bir de kill çalarız diyor.
Hı.
Şeyi alabiliriz lan şunu. 50 saniye ama.
Allah!
Abi bir şey diyeceğim.
Ne oluyor lan?
Şu Morde'yi gidip bir alalım ya.
Mor değil mi? Kanka bence hiç gerek yok.
Bence de dövecek hepimiz.
Ya oğlum adam at kırbaçlar, adam atı kırbaçlar gibi kırbaçladı ya bizim oğlanı.
O mid'e gelsin kanka.
Şuna gidelim mi şuna? 30 saniye var ama alır mıyız?
Alırız.
Gelin la gelin.
Aa! Kanka geldim geldim.
La gelsenize.
Geldik oğlum.
Çalacağım çalacağım.
Geldik. Amına koy.
Atacak ultiyi vallahi atacak. Aha yarrağı yedik.
Kime attı?
Kim yedi bakalım yarrağı. Ha Kerem'e attıysa belki Kerem keser lan.
Birini aldı orada yalatıyor abi. Vallahi yalatıyor.
Bunu da alın. Şu şeyi niye almadınız?
Aa burada burada burada. Lan oğlum orospu çocuklarının hizasında dur lan gelin lan.
<laughs> Aldım.
Lan oğlum şey at lan lamba at lan.
Onu vurdum. Woo! Öldüm lan.
Bahattin abi şu Morde'yi kim fitlemiş ya?
Kardeşim.
Onu bir bulalım ya.
Orada babam fitledi.
Oğlum adam anasını sikti var ya.
Görmedim.
Kanka niye lamba atmadın bana?
Görmedim.
Oğlum biz nasıl öldük?
Ya.
Bunlar ne ara geldi ya? Oğlum bu arada atsanız hiç var yok mu ya? Allah'ını seviyorum.
Abi Bahattin abi nezdi adamı fitlemişsiniz.
Aa,
Nefes alamıyorum.
Bahattin ses çıkarmıyor. Çok korkunç lan.
benim mikrofonum mu kapalı? Yok açık amına koyayım. Sövüyorum, duymuyorsunuz mu?
Yok kanka o kadar sert sövdün ki kaldırmadı Discord şu an.
Şeyi kaldırmadı. Neydi onun adı? Desibel mi?
Bayağı vurdum vuruşturdum yani.
Sansür uygulan.
Beşiktaş'ın desibel rekorunu kırdın abi.
Amına koyayım.
Üstümde şey var ha.
Babanın rekorunu kırdım.
Üstümde alamet var.
Alamet mi var üstünde?
Ha. <laughs> Mertcan'la biz onun kapışmasını veriyorduk sen ölürken.
Ya adamda ruh gömleği var. Ben de diyorum bu niye demeç yemiyor ya.
Bu ben alameti aldım almadım adamın üstüne koştum. Bir Allah'ın kulu da desin ki şuradaki şu yerde duruyor şunu alalım.
Aha bak bak bak. Bak.
Girdim girdim. Kaçamaz Bahattin.
Ananı minyonunu sikeyim.
Oha. O biraz çok uzaktı kanka. Normal.
Alırdım ya.
Yani nereye kaçıyorsun salak?
Ha geldiler. Geldiler. Geliyorlar. Gelmek üzereler.
Ben kaçtım oradan amına koyarım ya.
Ya beni sal amına koyayım.
Aa, Q yemiyor.
Sal beni ya.
Ananı sikeyim öldüm galiba.
Evet arkadaşlar.
Bu ne lan? Final boss up lan.
Bak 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 yalatıyor bak. Blok, blok, blok. Ne yapıyor bak. Blok, blok, blok.
Ya ananı sikeyim.
Kaç kaç. Sal oğlum boş.
Ananı sikeyim flash attı ya.
Abi Bahattin çabuk çabuk gir gir.
Flash atmasa var ya.
Açarsın orayı.
Bu bıraktı bana döndü amına koyayım ya.
Açarsın açarsın.
Adam var ya top lane'den bu Valarların su hakimi Ulvo gibi indi amına koyayım.
Oğlum bu adam bak hep bana flash atıyor. Sokacağım flash'ını he. Amına kodumun ipnesi. Sikeceğim ama ben onu. Az kaldı.
Adam tek tek hepimizin içine.
Kanka şey çıksana. Çıkıyorsun evet.
Ne oldu? Bana mı dedin? Ben yakışıklı.
Bana dedi bana.
Ulti atarım bak onun üstüne doğru gelirsen.
Var ya. Oğlum kesersin sen onu, adam ezik.
Girdim oğlum.
Yani nereye kaçıyorsun salak? Rammus kovalıyor seni. Bırak işte. Kaçma.
Kanka bir yere ittirsenize. Botu ittirelim mi?
Şu red'i ben alayım da.
Dolunay. Botu ittirelim.
Kanka top geliyor. Ben topa gittim. Bota başka biri gitsin.
Benim şey koymam lazım.
Topa gidiyorum. Topa geliyorum.
Bak bak bak. Ultisi yok bunun ha galiba.
Topa gitme.
Geliyorum.
Gerçi onda kaç CD var lan?
Geliyorum.
%20.
Geldim geldim. Öldü o, öldü.
Oğlum adam 16 level lan.
Allah'ını seven Rumble'la uğraşmaz.
Öldü. Öldü diyorum. Sen hala diyorsun ki 16 level diyorsun. Ben sana öldü diyorum ya.
Bence o kadar emin olma ya.
Orospu çocuğu. Ananın amına vur o kadar.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Allah'tan ulti atmadı. Aa geldi bak. Orospu çocukların istilasına uğradık gene amına.
Ananı sikeyim ben senin.
Onlar çöp ya. Onlar gelsen olacak.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Çok de. Yine de canımız az ya. Riske girmeye gerek
Oo yok yok, ebedi almış, ebedi almış.
yok.
Artık 0-10 olsa bile keser ha.
Bu arada baron alabiliriz ha Mertcan.
Aha beni kesecek lan.
Ha canın azmış. Ya amanım Thresh'e bak ya.
Ben
Bot lane'de speed push atıyor. <laughs> Aa Drake var lan. Alev ejderi var. Oğlum Yasuo topta.
geliyorum.
Kanka sen topa çık istersen. Master Yi yeni öldü zaten. Ben Drake'e gidiyorum.
Geldi gene burada ya.
Geldim kanka, geldim ona.
Geldi.
Onu şimdi baba bir şeyler yapacağım ona. Adam alamet açmış ama bizimki ya.
Oğlum bende kaldı.
Drake var.
Ya bırak bu işleri kardeşim ya.
Ha beni kesecek.
Nerede bu adam?
Burada. Oha.
Ya ananın. Abi sal da yeter ya.
Drake'e giriyorum.
Orospu çocuğu kimi yakaladı yine? Orospu çocuğu.
Ya bu ruh gömleği olmasa sikerim belki de çok güçlü ya.
Hiçlik çık oğlum. Rabadon niye alıyorsun o zaman? Manyak.
Rabadon lazım. Sen Ryze oynadığına emin misin Doğan abi?
Ben Ryze oynamıyorum ki.
Ayda.
Bahattin abi sen seksist bir insan mısın?
Ben seksist bir insanım.
O hepsi sende. Sana şimdi bir şeyler yapacaklar ama ya birincisi.
Baba bak. Hacimde artış görüyor musun baba? Hepsi sende şu an.
Arttı arttı götümün deli büyüdü.
Baron da alıyor olabilir.
Erşen babanı kovalarım bak senin.
Bak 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 bak. Bak.
Şeyim senin ben. Orospu çocuğu.
İt it.
Nereden geldin yakaladın beni orada yine ya?
Oğlum deliğin büyümedi.
603 kritik vuruyor. 603 kritik vurdu lan.
Yeni delikler açıldı.
Az.
Vur kanka onu ölsün.
Tek atıyorum lan. Tek yedi hack dedi.
Uçuyorum beyler.
Kerem 7 sülaleni önüme alacağım senin böyle bak pidi bak pidi vuracağım hepsini.
<laughs> Bap biti bap biti. Oğlum adamlar baron mu alıyor lan iki kişi?
Alamazlar.
Abi sen niye sinirlendin ki?
Burada middeler.
Mavi var, şunu da alsana.
Supportum inşallah KS atmaz mı? Amına koyayım jungle'ım attı.
Aha!
<laughs>
Onlar gelecek buraya ha yalnız.
Dokunmadım lan.
Bilmiyorum ne.
Oğlum şeyin sesi çıktı lan şu itemin. Nasıl dokunmadı?
Hayır ya.
<laughs> Geldi geldi. Basit.
Oğlum.
Aha yarrağı yedim. Beni aldı ultiyi amına.
Varsanız gelirim diyeceğim ama Mertcan vardım var mı?
Orası zor ya. Burası kaç kaç oradan kaç. Öldüğün zaman.
Yok vardım.
Adamlar baron aldı. Mertcan kaç lan.
Kaçtım kaçtım.
Sağlam sağ. Las sağlam sağ. Aha Kerem'e bak. Kerem de ezik Yasuo'yu kesiyor.
Kerem ne yapıyorsun? Kerem ne yapıyorsun?
Adamsın lan Kerem.
Kapışıyor adam orada.
Lan Malmortius mu çıksam? Malmortius ağzı. Çıktım amına koyayım. Evet. Bahattin mükemmel bir atlayış oğlum. Ne yapayım?
Ama bıraktım amına koyayım en son. Ne yapayım?
<laughs>
Bahattin.
Oğlum flash atacaksan niye buraya geliyorsun amına koyayım?
Ya vururum dedim de kule bitti ama bir anda hızlı hızlı.
Kulemiz. <laughs> Adamlar barona gidiyor ya.
Sen babanı sikerim.
Ya da Kerem'e de gidiyor olabilirler gerçi. Biz barona gidelim.
Morde buralarda bir yerde de.
Baronu alırız ha. Gelsene mi? Mertcan.
Morde oralardaysa enteresan yani orada olması.
Ona koyayım, yavaş ezeceğim.
Orada bende ya.
Al.
Ben biraz daha hızlıyım sanki ondan.
Ha Morde botta.
Hadi alalım baronu.
Birimizi alacak şimdi.
İki kule açtım. Daha da ben ne yapayım? Ben AFK kalıyorum.
Bana da bırak.
Sana bırakırdım ama bırakmadım.
Oo.
<laughs>
Oha lan.
Aa!
Mana.
Olmadı.
Bende o, bende o. Benim üstüme mi attın onu?
Ne?
Bana attığını bilseydim flash atardım ona.
Ben taunt atıp çekersin diye şey yaptım.
Yok, senin lanternine flash atardım.
Oha, Q havadayken.
O neydi lan?
Nasıl öldü lan öyle?
Teki nasıl öldü lan o?
Wow.
<laughs>